Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte sizlerle birlikte bir Hot Wheels, yeni Hot Wheels aldık. Ee, onu göstereceğim şimdi. Bekleyin bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bekleyin. Bir, iki, üç tane göstereceğim. Hot Wheels Challenge ikide de ee, şey yapacağım. Bunlar. Bunlar arkadaşlar. Ee, bunları aldık arkadaşlar. Ee, e, biri, birinci arabamız. Ben koydum ismimi. Ee, Ceren Gül. Enes koydu. Bunun ismi İrem Gül. Ben koydum. Kendim koydum. Ama ben Mercedes Benz diyebilirim. Bunun şerefine like ve abone olun. on beş abone olduk. on altı abone olalım. Bir de ben buna Karina diyorum. Karina diye araba diyorum. Siz de inşallah iş, isimlerinizi, isimleri, ha, arabaların isimlerini sevmişsinizdir. Neyse arkadaşlar, bu yeni Hot Wheels'imizdi. Ee, bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay. Ve bir de like, abone. Arkadaşlar ben bir de yeni bir Instagram açtım. İsmi Öztürk Ayaz iki bin on. Siz de gelip benim ne yaptığımı görebilirsiniz. Neyse, bir dahaki videolarda görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.